Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma herkes hoş geldi, sefalar getirdi diyerek yine bir video ile karşınızdayım. Artık Haziran ayı videolarına başlamış bulunuyoruz. Önümde gördüğünüz bu fincanı da sevgili ikizler ve yükselen burcu ikizler olan arkadaşlarımıza özel kapattım. Haziran ayı için iş, para, kariyer falı olsun istedim. Dilerim ki güzel şeyler duyarsınız. Gönlünüzden geçenler çıkar bu fincanda sevgili ikizler ve ayrıca yine sizlere bu süreçle ilgili rehberlik sunabilmek adına üç tane de tarot kartı çekeceğim. Siz sevgili ikizler için ben kartlarımı karıştırıyorum. Fakat lütfen siz de kartlarımı iyice bir konsantre olun. Güzel enerjilerinizi kartlarıma aktarın ve bakalım tarot nasıl bir rehberlik sunacak sizlere. Lütfen arkanıza yaslanın. Lütfen derin bir nefesinizi alın ve şöyle güzelce enerjilerinizi kartlarıma aktarın ki en doğru rehberliği alabilelim sevgili ikizler. Şimdi hazırsanız şöyle bir tur daha karıştırarak hemen sizler için üç tane kartımı çekiyorum efendim. Dediğim gibi fal yorumumdan sonra sizler için yorumlayacağım. Kartlarınızı bıraktım. Fincanımı tekrar önüme aldım. Yine o güzel enerjilerinizi fincanıma da aktardıysanız hayırlar olsun, şerler geri dursun diyerek fincanınızı açtım sevgili ikizler. Anlayan arkadaşlar lütfen şöyle bir göz atsınlar, bir fikir sahibi olsunlar. Sonrasında ben kendi gördüklerimle ve hissettiklerimle devam edeceğim elbette. Bu arada sevgili ikizler, sizler bana kişisel olarak da ulaşabilirsiniz. Kişisel olarak da benden seans alabilirsiniz. Bunun için WhatsApp hattımdan ya da Instagram adresimden bana ulaşabilirsiniz. Her ikisi de şu anda tam karşınızda duruyor. İster WhatsApp üzerinden, ister Instagram üzerinden benimle iletişime geçebilirsiniz. Ve fincanınıza geliyorum. Haziran ayı iş, para, kariyer dedik. Bu niyetle kapattık. O sebeple gördüklerimi elbette bu konu başlığı üzerine değerlendireceğim. Şimdi bakın çok karışık bir e, iç dünyanız var. Yani böyle çok gelgitli bir süreçten geçiyor gibisiniz. Şimdi bir sıkıntı var. E, ama bu sıkıntıdan, sıkıntıdan öyle bir hayır doğacak ki. Bakın tüylerim diken diken oldu. Şu anda E, işle ilgili bir sıkıntı yaşıyor olabilirsiniz. Yani örneğin işinizde, iş yerinizde bir problem var. E, işinizle ilgili bir problem var. Bir iş kaybınız var. E, yani bütün bunlar olabilir. İnşallah olmasın tabii ki ama ya da parasal olarak böyle bir e, dar boğazdan geçiyorsunuz. Bu sizi böyle bir gelgitli hale e, sokmuş ruh hali olarak. Ama bakın Bu hani deriz ya her şerde bir hayır, her hayırda bir şer aramak lazım diye. İşte o misal bu şer gibi gördüğünüz durumdaki hayrı göreceksiniz Haziran ayında. Yani örneğin iş yerinizde bir sıkıntı mı var? Şu anda sizi huzursuz mu ediyor? Diyeceksiniz ki ya ben bu sıkıntıyı iyi ki de yaşamışım. Bak bu sıkıntı bana bunu gösterdi. Ya da e, parasal olarak e, bir beklentiniz var, karşılanamadı mı? E, beklediğiniz bir para var, o mu size gelmedi? Öyle bir zamanda gelecek ki iyi ki o zaman değil de şimdi gelmiş diyeceksiniz. Yani hakikaten şu anda içinde bulunduğunuz o, bu sıkıntı neyse, tabii ki işe paraya yormamın sebebi bu fincanı o niyetle kapattığım için. O sebeple buna yoruyorum. Ee, siz şu anda hangi konuyla ilgili bu problemi yaşıyorsanız e, o problemin içinden öyle bir e, hayır doğacak ki siz bile şaşıracaksınız sevgili ikizler. Çok güzel çıkmış Haziran ayında. Hatta böyle Haziran'ın ilk haftası gibi, yani hani böyle çok sonlarına da kalmaz. Ee, güzel gelişmeler olacak ve dediğim gibi yani siz ben bunu iyi ki de yaşamışım diyeceksiniz sevgili ikizler burçları. O yüzden şu anda içinde bulunduğunuz sıkıntıyı hiç dert etmeyin. Ee, mümkünse tabii ki mümkün değildir ama çok kafanıza takmayın. Her şey e, sizin hayrın, hayrınıza dönüşecek diyebilirim. Bunun yanı sıra bakın biriyle bir e, hani kafa kafayı verip bir sorunu halletme. Yine bir, bir yakınınızla böyle e, güçlerinizi birleştirip adeta tabiri caizse e, bir problemin üzerinden gelme gibi bir durumunuz da söz konusu. E, bu sizinle ilgili de olabilir, o yakınınızla ilgili de olabilir ama kimse bu kafa kafaya vereceğiniz insan, o insanla birlikte güzel işler yapacaksınız. E, bir problemi kökünden hem de yani bayağı böyle ciddi anlamda kökünden çözeceksiniz sevgili ikizler. Ve e, eğitiminizle alakalı, yani şu anda okuyor da olabilirsiniz. Sizin işiniz bu da olabilir, okumak, okul. Ya da okumuyorsanız bile kişisel anlamda e, istediğiniz bir eğitim varsa bir dil kursu olabilir, bir seminer olabilir, e, herhangi bir kursa yazılmak olabilir. Böyle bir isteğiniz varsa da yani eğitimle alakalı da destekleneceksiniz. Okuyorsanız zaten e, okul hayatının içindeyseniz okulda bir başarı e, ya da dediğim gibi bir seminere katılmak istediğiniz, bir kursa yazılmak, e, böyle planlar, düşünceler varsa da bu konuyla ilgili de destekleniyorsunuz. Ve e, çalışan arkadaşlar, iş hayatının içinde olan arkadaşlar, ben iş için e, seyahate çıkmam gerekiyor ama e, nasıl bir seyahat geçireceğim bilemiyorum diyorsanız bakın yolunuz açık ve keyifli bir seyahat olacak sizin için. Yani iş için gideceğiniz seyahatten bahsediyorum. Bu Bir ürün pazarlamak için olabilir, tahsilat için olabilir, bir toplantı için olabilir. Yani böyle şehir dışına uzun yola gitmeniz gerekiyorsa işinizle ilgili hiç bunda stresini yapmayın. Dediğim gibi sizin için iyi ve e, güzel geçecek bir yolculuk olacak gibi duruyor diyorum ve hemen şöyle tabağa geçiyorum efendim. Tabakta da çok bir şey çıkmamış ama yine de şöyle şekiller e, oturana kadar e, bunun genel bir fal olduğunu ve genel fallarda yüzde yüz nokta atışı yapmamızın mümkün olmadığını ben sizlere bir kez daha hatırlatmak istiyorum. <clears throat> Bu konuda ne diyorum ben hep, bilen arkadaşlar mutlaka ve mutlaka yükselen burçlarını da takip etsinler. Hatta bilen arkadaşlar mümkünse ay burçlarını da takip etsinler ki kendileri adına daha iyi bir öngörü oluşturabilsinler. Bakın bu önemli bir ayrıntıdır. Artık eski <laughs> aboneler sıkıldılar ama aramıza günden güne yeni arkadaşlar katıldığı için her defasında tekrar ediyorum. Bilen arkadaşlar mutlaka en azından yükselen burçlarını da dinlesinler. Şimdi bakın tabağa gelecek olursak tabakta o kadar çok e, hakkınızda yapılan konuşmalar var ki. Şimdi özellikle iş hayatının içinde olan sevgili ikizler iş arkadaşlarına bu süreçte biraz dikkat etsinler. Ee, özellikle terfi adına böyle bir atılımınız varsa, bir beklentiniz varsa e, bununla ilgili bazı konuşmalar dönecek olabilir. E, kulağınıza gelecek olan bazı konuşmalar da olabilir. Takılmayın, önünüze bakın. Bakın sizin için güzel bir süreç başlıyor. Evet, zor bir süreçten geçiliyor belki ama güzel bir süreç başlıyor. Ve bu niye başlıyor biliyor musunuz? Kalbinizin güzelliği sebebiyle başlıyor. Hani deriz ya, herkes kalbinin ekmeğini yer. O misal sizin de artık kalbinizin ekmeğini yeme zamanınız gelmiş. Ne kadar e, temiz kalpliyseniz o kadar güzel gelişmeler sizin, sizinle olacak. O yüzden takılmayın. Bu tabii ki bu hayatınızdaki ekstra değişimler, iyiye, e, güzele giden e, durumlar birilerini belli ki rahatsız edecek. Birileri bununla ilgili konuşacak, dedikodu yapacak. E, hatta biraz böyle çekişmeli durumlar bile yaşanabilir. E, ama takılmayın, siz önünüze bakın. Siz kalbinizi bozmayın. Kalbinizin yolunda devam edin. E, kalbinizin ekmeğini yemeye başlıyorsunuz sevgili ikizler burçları. Bir de bir konuda bakın bir adağınız mı var? E, hani şu işim olursa bir adak adamışlığınız var mı bilmiyorum. Böyle bir adak blokajı var gibi duruyor. E, şöyle bir düşünün, herhangi bir şeyle alakalı adak dendiğinde de bu arada illaki e, kurban vesaire düşünülmesin yani. Belki işte bir çocuk sevindireceğim, bir e, yar, Yardıma ihtiyacı olan birine yardım edeceğim demek de bir adaktır. Böyle bir durumunuz var mı? Böyle bir geçmişe gidin. Eğer böyle bir adağınız varsa derhal yerine getirin. Çünkü blokaj olarak duruyor şu anda önünüzde. Ha, benim böyle bir adağım yok diyorsanız da isteklerinizle, özellikle iş hayatınızla, parasal durumunuzla ilgili hemen bir adak adayın. Ee, ve hatta olmasını beklemeden o adağı gerçekleştirin. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Şu işi istiyorum ve o iş için e, şu çocuğu sevindiriyorum deyip birine yardımda bulunun. Yani bu çok önemlidir. E, böyle bir e, enerjiye ihtiyacınız var. Efendim, bilginiz olsun diyorum ve kahve yorumumu burada sonlandırıyorum. Zaten beni yakından takip edenler bilirler. Ben böyle genel fallarda kahve olsun, tarot olsun çok detay detay böyle girmem. Çok net gördüğüm şeyleri yorumlarım ki daha fazla insanın hayatına dokunabileyim. Daha fazla insan bu fallardan faydalanabilsin. Evet, şimdi videomuzun başında sizler için üç tane de tarot kartı çekmiştim. Yine bu süreçte sizlere daha iyi bir rehberlik sunabilmek için. E, kartlarınızı elbette teker teker açacağım. Fakat açmadan önce kendim için minicik bir ricada bulunmak istiyorum. Videomu beğendiyseniz efendim ve böyle içeriklerin devamını istiyorsanız elbette lütfen realde de beğenerek beni destekleyin ki hem aramızdaki alma verme dengemiz kurulabilsin hem de dediğim gibi benim e, bu videoları çekebilmem için ihtiyacım olan o e, motivasyon motivasyonu yakalayabileyim. Ve belki ilk defa karşılaştık, sesimi ilk defa duyuyorsunuz. Yine ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz diyerek kartlarınızı açmaya başladım. O güzel. Güzel. O harika. Bakın ne dedik? Ee, fincanda da söyledik. Ee, güzel gelişmeler var. Bakın hayatınızda, hayatınızla ilgili önemli gelişmeler, önemli kararlar, e, hayırlı kararlar e, vereceğiniz bir ay olacak ve önemli şeyler. Yani e, sizin hayatınızı olumlu anlamda, pozitif anlamda etkileyecek olan önemli gelişmelerin olacağı bir ay olacak. Yani bir hiç yoktan böyle hiç niyetiniz yoktur. Ee, öyle gelişmeler olur ki hop bir araba sahibi olursunuz. Yani hiç e, imkanınız yoktur ama öyle e, güzel kapılar açılır ki hop bir ev sahibi olursunuz. Yani aa, bu nasıl oldu dersiniz. Yani kendiniz bile inanamazsınız. E, böyle güzel bir enerji var. Böyle pozitif bir enerji var. Parasal olarak da güçleniyorsunuz ve en önemlisi ne biliyor musunuz sevgili ikizler? Ruh olarak da büyüyorsunuz ve güçleniyorsunuz ve yükseliyorsunuz. Yani Haziran ayı sizin ayınız olabilir. Haziran ayı e, iş anlamında, parasal anlamda, e, kariyer anlamında e, benim ayım oldu diyeceğiniz bir ay olacak gibi görünüyor ki dilerim yanılmayız, dilerim böyle olur. Ee, çok şanslı görünüyorsunuz. Evet, şu anda hali hazırda bir sıkıntı var, bir e, sizi strese sokan bazı durumlar var ama dediğim gibi öyle bir e, gelişmeler olacak ki o sıkıntıdaki hayrı göreceksiniz. E, inşallah diyorum ve şimdilik benden bu kadar efendim diyorum. Dilerim ki iyi bir rehberlik sunabilmişimdir sizlere. Dilerim ki aklınızdaki soruları az da olsa cevaplayabilmişimdir. Her şeyden önce burada olduğunuz için tekrar teşekkür ederek, bir suçilisan ettiysem affınıza sığınarak sağlıkla, sıhhatle bir sonraki videomda yeniden görüşebilmeyi diliyorum. Hoşça kalın efendim.